Paylaşımlarım devam edecek, takibi bırakabilirsiniz. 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 Paylaşımlarım devam edecek, takip... Mahmut abi ne kadar zormuş ya. Bir de influencer arkadaşlarıma birkaç bir şey söyleyebilir miyim? Madem kendimi mam diye konumlandırdım. Senelerdir her bu tarz, yani siyaset yapmıyorum tabii ki ama bu tür olaylarda hani ben buyum diye, Allah var şimdi kimse hakkımı yemesin. Bu benim kasıtlı yaptığım bir şey değil. Hani ailem böyle büyüttü beni. Ben buyum, bunu savunuyorum. Yani bu kadar basit. Fakat öyle bir kitle kalıyor ki sizinle. Yani 6 milyon takipçim var. 6 milyonuyla da şu an aynı fikirde olmamın imkanı var mı? Yok. Ama ben hiçbir zaman karşı tarafa hakaret etmem, yargılamam. Ben bunu düşünüyorum ve bunu savunuyorum. Bu kadar. Ve aynı zamanda öyle bir kitle kalıyor ki evet sen bunu düşünüyorsun ama ben seni böyle kabul ediyorum diyor. Yani hiç o konuda şeyiniz olmasın. Tecrübe konuşuyor. <laughs> Hiç yok, şu kadar takipçi kaybettim, böyle yaptım, şöyle yaptım. Arkadaşlar insanlar neler yaşıyor farkında mıyız hani? O kadar öğrenci gözaltında. Yani falan takipçi kaybetmek ne yani?
Ben Ekrem İmamoğlu. Ben.